Ünsal'ın arabasında ne işin var Memati?
Nereden bileyim devletin müsteşarının arabasına bomba koyacağını?
Çağırdığımda buyurup gelseydin sayın başkanım söylerdim.
Hayırdır, sen böyle rahat sansürsüz konuşuyorsun. Hani her yer dinleniyordu.
Sen istihbarat başkanı olduktan sonra böyle bir sıkıntımız kalmadı Memati. Biri mi dinliyor? Kayıtları silersin.
Usta sen neyin peşindesin?
Senin Memati.
Artık vazgeç o zaman. Sana dil döktüm, yalvardım, kılını kıpırdatmadın.
Benim de mi yalvarmamı istiyorsun? Bir bildiğim vardı, bir planım vardı diyorum.
Ha, senin bir planın varsa benim de bir planım var.
Neymiş planın? Hain Ünsal'ın emrinde olup onun istediğini yapmak mı?
Ben kimsenin emrinde değilim. Hele Ünsal'ın emrinde hiç değilim. Ünsal beni kullanmaya çalışıyor, ben de onu. Ha. Ben bilmiyor muyum? Beni bir koltuğa oturtuyorsa bir Çapanoğlu vardır diye. İlla ki vardır. Ama ben o makamdayım ya. Gör bak, İskender diye, Zaza diye bir şey kalıyor mu? Ha. Kusura bakma, senin kadar dengedir, siyasettir bilmem ama adam temizlemeyi iyi bilirim.
Sen o arabaya binmeseydin ben pisliğin büyüğünü temizlemiştim.
Bu kadar senin için pisliğin büyüyse gider kafasına sıkarım, problem değil.
Memati, ben arabayı patlatacaktım, iş İskender'in üstüne kalacaktı. Sen git, Ünsal'ın kafasına sık, Feller memnun olur. Ne güzel, bir ömür hapisten çıkmazsın.
Hmm. Ayıp ediyorsun usta. İstihbarat elimizde. İstediğin dosyayı, istediğin adamın sırtına bırakırız. İskender'e mi bırakmak istiyorsun? Yaparım.
Memati, beni kızdırmak için yapıyorsun ya. Kızdırıyorsun.
Usta, duygusal davranmaya gerek yok.
Ne duygusalı?
Hmm. Hep bana diyorsun ya duygusalsın diye.
E öylesin.
Kızdığın için gidip benden ayrı yol takip ediyorsun.
Sen duygusal davranıp bunu böyle anlıyorsun. Niye kabul etmiyorsun usta? Senin bir planın varsa benim de bir planım var. Ben ne kadar dil döksem sen planından vazgeçer misin? Vazgeçmezsin. Ben de vazgeçmem.
Memati, bizi bölmek istiyorlardı, böldüler. Abdülhey yatakta, sen uzaktasın.
Sana göre bölünme, bana göre büyüme. Abdülhey de iyileşsin, Ünsal'ın yerine geçsin.
O zaman Kazım'ı İskender'in yerine, Cahid'i de Zazan'ın yerine koy, olsun bitsin bu iş.
Güç bizde olduktan sonra kimin nerede olduğunun ne önemi var?
Memati, senin dediğin güç değil, hırs. Hırs da adamı dağıtır. Böler, büyütmez.
Usta Abdülhey'i niye burada tutuyorsun? Artık nasılsa kimse bir şey yapmaz. Adam gibi bir hastaneye götürelim bari.
Memati, beni dinlemiyor musun?